Hepinize merhabalar. Önümde bugün çok sade malzeme var. Bu sade malzemelerle müthiş lezzetli bir şey yapmayı planlıyorum. İnşallah güzel olacak. Arkadaşlar kanalda çeşit çeşit kavurma var. Diyebilirim artık yapmadığım bir kavurma çeşidi yok. Bu kavurma benim yani fantazilerimi süsleyen bir kavurma. Bir yerde gördüğüm bir kavurma değil. Ama hep aklımda olan acaba nasıl olur, acaba fark eder mi dediğim bir kavurma. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Öncelikle şöyle bir tane toprak güvecim var. Burada da böbrek yağı var arkadaşlar. Kuzunun böbrek yağlarından aldım kasabımdan. Şöyle ufak ufak da doğrattırdım. Kavurmaya en çok yakışan yağ bence budur. Zaten genellikle hani kuyruk yağı falan kullanabilirsiniz. Özellikle kuzu etlerinde kuyruk yağını daha çok tercih ederim ben. Ama kuyruk yağını da çok severim. Yalnız kavurmada hani bu böbrek yağı böyle hani her yerini kaplama ve uzun süre saklama anlamında en fazla bu yağ kullanılıyor. Şimdi zemine şöyle böbrek yağlarını koydum. Bunları bir eriteceğiz. Şimdi burada da dananın but etlerinden sokum tercih ettim arkadaşlar ben. Sokum dananın butundaki en yumuşak etlerden bir tanesi. Benim de en çok tercih ettiğim et diyebilirim. Kuzuda da biliyorsunuz sokumu ben mangalda yaparım ve muhteşem olur. Yani kimse onun but eti olduğuna inanamaz, öyle söyleyeyim size. Parçalar gördüğünüz gibi iri iri. Yaklaşık böyle 3 santimetreye 3 santim, 3'e 4 santim gibi iri parçalar şeklinde doğrattırdım kasaba. Şimdi ben bunlara önden bir mangal lezzeti vermek istiyorum arkadaşlar. Normal şartlarda biz nasıl yaparız? Yağı eritiriz. O yağı da ilk başta bir eti mühürleriz. Aslında mühürleme diyoruz ama hani normalde orada mühürlemenin su kaybına şuna buna hiçbir etkisi yoktur. Adı mühürleme olarak kalsa da aslında konu burada Maillard reaksiyonudur. Etin dışındaki o karamelize kızarmış tabaka etin lezzetini arttıran bir faktör. Su kaybı kesinlikle hiçbir şekilde etki etmiyor. Onu bilelim. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Normalde tencerede yaptığınız zaman özellikle de böyle bol miktarda yapacaksanız ilk başta yağ koydunuz. O yağın kızgınlığıyla etin dışı biraz kızarıyor. Biraz sonra etler suyunu salmaya başladığı zaman konu haşlamaya dönmüş oluyor. Ben de bunu acaba araya mangal sokarak, mühürleme işlemini mangalda yaparak aynı zamanda da o hani mangalın bildiğimiz mangal kokusunu ete geçirerek bir kavurma yapsam nasıl olur diye bu benim fantazilerimi süsleyen bir şeydi. Şöyle üzerlerinden bir miktar bunları kurulayacağız.
Maillard reaksiyonunun faydalı olabilmesi için, daha aktif olabilmesi için dışında mümkün olduğu kadar nem oranı az olması lazım. Gerçi ben mangalda onu her türlü kuruturum yani. Birkaç saniye içerisinde kurur ama yine de şöyle üzerinden nemini alırsanız daha güzel olacak. Üzerinden de bir miktar yağlıyorum. Şimdi bu yağ ne işe yarayacak derseniz yine Maillard reaksiyonunun etkisini artırıyor. Mangaldaki sıcaklığın derecesini artırarak daha iyi bir kızarma sağlıyor dışında. Artı bir etkisi de şu olacak. Etlerimiz yağsız. Biz burada lezzeti vereceğimiz şey böbrek yağı. Ama bu tarafta o mangaldaki mangal kokusunun oluşması için yağ olması gerekiyor arkadaşlar. Normal mesela bir bonfileyi mangalda pişirdiğiniz zaman o şeyi alamazsınız. Ama bir pirzola çok farklı gelir. Çünkü orada o yağ damlama ve buharlaşma etkisi vardır. Daha çok mangal kokar. Mesela kanat, köfte bunlar yağlı olduğu için mangalda çok daha fazla anlarsınız. Özellikle kömürlü mangallarda. Biriket kömürlerden kullanacağım ve bacayı tam olarak doldurmadım. Bunlar zaten uzun saatler yanan kömürler ve çok fazla işimiz yok. Yavaş yansın istiyorum. İki tane bongo tutuşturucuyu koydum. Üzerine de kömürleri bıraktım. Yaklaşık bir 15 dakika 20 dakika kadar sürecek. Biz bu arada etlerle ilgilenmeye dönebiliriz. Şimdi üzerlerinden şöyle kaya tuzu. Bunu isterseniz son aşamada tencerede de yapabilirsiniz. Eğer böyle bir yarım saat önceden falan yaparsanız daha iyi olur. Ben şimdi mangalım yanıyor. Daha onu bekleyecek. O arada da birazcık tuzunu da çeker. İsterseniz dediğim gibi son noktada da yapsanız problem yok. Bu taraftaki işimiz bu. Başka bir şey yok. İsteğe bağlı bir tane de ben belki kuru soğan koyarım içerisine. Onu da biraz sonra hazırlarım. İlla göstermeye gerek yok. Mangala geçebiliriz. Şimdi kömürlerimiz tamam. Şöyle yayalım. İnce bir kat kömürü dizdik. Şu an kömürümüz bayağı bir sıcak. Şöyle tenceremizi de üzerine koydum. Birazcık yağlar erisin. Ondan sonra etleri alıp devam edeceğiz. Yaklaşık bir 15 dakika kadar oldu. Gördüğünüz gibi yağ eridi. Artık altta bol bol yağımız var. Üzerinde de şöyle kakırdaklar kaldı. Kakırdakları alacağım ben, bırakmayacağım. Çünkü çocuklar yemiyor öyle olunca. Onları topluyoruz artık. Ondan sonra devam. Kakırdakları aldık. Şimdi tencereyi şöyle kenara alayım şimdilik. Az önce tuzladığımız etlerimizi direkt mangalın üzerine alıyoruz. Mühürleme işlemini mangalda yapmış oluyoruz. Burada maksadımız hem çok iyi bir kızarma yakalamak hem de aynı zamanda mangal kokusunu etlere vermek. Burada amacımız pişirmek değil. Yani bu et zaten pişse de sert bir et olur. Bunun yavaş yavaş içerisindeki kolajenleri eriterek pişirmek gerekiyor. O yüzden amacımız normal bir steak yapar gibi pişirmek değil. Burada tamamen bu mangalın kokusunu verelim. Aynı zamanda da dışındaki bakın şu kızarma etkisi, benim istediğim şey şu.
Şu kızarma etkisini yakaladıktan sonra bunun lezzete katkı yaptığı bilimsel olarak açıklanmış bir şey. Bu Maillard reaksiyonu olarak araştırabilirsiniz. Yeteri kadar kızaranları şöyle üst tarafa alıyorum. İlk partiyi hallettik. Artık bunlar tamam. Şimdi bunları da şöyle topluyorum artık. Mangalın düzenini değiştirmem gerekecek. Şimdi ızgaralarla işimiz bitti. Şunları bir alalım. Şöyle ortasında şu kömürleri sağa sola ayıracağım. Bir boşluk oluşturacağım. Bunu da en alt kademeye alıyorum. Şimdi artık güvecimi bu ortaya alacağım. Artık bu mühürlediğimiz etlerimizi tenceremize alıyorum arkadaşlar. Şimdi etlerimizi de buraya aldık. Şöyle bir tane soğanım var. Şu soğanı da üzerinden koyacağım. Bu lezzet veriyor arkadaşlar. Sonradan isterseniz alırsınız bunu. Şu an sesler duyuluyor mu bilmem ama burada bir fokurdama başladı. Zeminin sıcaklığından şu an altında kömür hiç yok ama ona rağmen çok sıcak. Normal şartlarda kavurmaya su eklemiyoruz. Zaten etin suyu çıkıyor ama biz şimdi bugün o etin suyunu mangalda buharlaştırdık çoğusunu. Yani mangal lezzetini verirken açık ateşte pişirdiğimiz için çok fazla su salmayabilir. O yüzden de şöyle bir tane ilikli kemik suyunu içerisine koyuyorum. Bu hem etin yanmasını engelleyecek hem de yumuşamasını sağlayacak. Yoksa eğer normal çeşme suyu da koyabilirsiniz yani. Problem olmaz. İçme suyu koyun. Şimdi kömürleri şöyle çok değdirmeden sıcaklığını verecek şekilde ayarlayacağım arkadaşlar. Kapağını da kapatıyorum artık. Mangalın da kapağını kapatıyorum. Artık bununla işimiz bitti. Havalandırmaları şöyle küçük açık bırakacağım. Tamamen sönmesin. Yani bacayı yarım açık bıraktım. Bu şekilde artık bırakıyoruz. Bundan sonrasında dinlene dinlene pişecek bu. Ben süre konusunda sizi tekrar bilgilendireceğim. An itibariyle 1,5 saat oldu. Şöyle halen daha ufak ufak fıkırdamaya devam ediyor. Kömürler böyle söndü gibi gözükse de arkadaşlar daha halen daha devam ediyor. Yanıyor yani. Gördüğünüz gibi bak fokurduyor. Şimdi bir kontrol edeceğim. Daha erken ama hem bir alt üst edeyim istedim. Şöyle ucundan bir parça bakalım.
Şu an daha istediğim kıvama gelmemiş. Şöyle suyun üstünde kalanları suyun altına. Bu arada bir daha su falan eklemedim. Kendi suyunu saldı. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Ama daha en az bir buçuk saati var bana göre. Belki bir miktar kömür ekleyebilirim. Ama bu şekilde bırakıyorum yani. Bu yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Bundan sonra artık bittiğinde görüşürüz. Artık 3,5 saat oldu. Şu an bu olmuştur diye düşünüyorum. Evet. Şu an artık yağlar üste çıkmış bak. Hala fıkır fıkır ediyor. Artık kömür bitti zaten. Yani neredeyse söndü diyebilirim. 100 derecelerde şu an mangal. Bu şekilde artık alalım bir bakalım. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk be Mustafa.
Şimdi sana bakalım. Söylemeyeyim babam hadi.
Vallahi sabahtan beri açım. Sabahtan beri.
Evet, şöyle bir açalım. Ta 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 tam yapalım.
<laughs>
Soğan çok güzel görüyorsun değil mi?
Çok farklı bir şey yapmışım bu.
Vallahi.
Ne bu?
Hacım valla bu böyle bir benim fantazim diyelim buna biz ya.
Evet.
Şöyle bir tadımlık şey yapalım. Birazcık koyalım.
Tamam.
Bir dakika, biraz da suyundan koyacağım. Şu soğanını şey yapalım mı baba?
Ne yapacağım?
Soğandan vereyim biraz şöyle. Krema gibi olmuştur bu. Yani normalde bunu yemeseniz olur ama bence yiyin yani.
Oğlan krema gibi.
Çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar bu soğan. Evet, bununla işimiz bitti.
Gerçekten
Hacı baba şöyle.
Mustafa değişik bir şey yapmışsın ya.
Evet, şöyle buyurun. Ben de şundan birazcık alayım.
Bir dakika bakalım. Bismillah diyelim.
Evet, bismillah.
Basalım şunu.
Bakalım. Yalnız birazcık tuzsuz olabilir.
Böyle bir basalım.
Ben temin tattım.
Bu herhalde sırf yağ mı bu?
Hayır hayır değil.
Suyu mu bunu?
Birazcık tuz atacağım baba. Ben temin çünkü tattığımda tuzsuz geldi bana.
Evet. Suyu diyorum bu yağ.
Suyu, kemik suyu ve yağ baba. Böbrek yağı ve kemik suyu var içinde. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel olmuştur baba. Bayağı normal kavurmaya göre bayağı uğraştırdı şimdi. Müsaadenizle bismillah. Suyu 10 numara.
Suyu da eti de.
Şimdi eti bakın. Şu an gayet güzel pişmiş. Artık hani etin yumuşaklığını sorgulatacak bir şey kalmamış.
Zaten şu, bakın ben böyle yapayım daha iyi anlayacaksınız arkadaş.
Evet. <laughs> Evet. Şimdi şöyle vallahi suyu var ya, inanılmaz lezzetli.
Evet. Ya ben bunların zaten daha çok seviyorum suyunu.
Ben de bandırayım. Az, az et. Ama nasıl sizin diyordun ya, az köfte çok ekmek hesabı. Ben de bunu öyle seviyorum. Müsaadenizle. Bismillah.
Bir de şu dediğinden yapalım bakalım.
Et eridi. Peki ya baba.
Ne?
Sana büyük soru şimdi. Normalden daha farklı bir şey hissettin mi?
Vallahi ben bir koku böyle hissettim bunda böyle. Yani çok güzel böyle bir koku var.
Evet bak damağa vuruyor ama arkadaşlar ne olduğunu söyleyeyim bak babam bilmez.
Bak ben birisini bilmem.
Yine her zamanki gibi son noktada baba gel geliyor.
Vallahi bilmem.
Şimdi bunu ben nasıl yaptım biliyor musun? Tam bir manyak iş oldu bu. Bu etleri tek tek mangalda baştan pişirdim baba. Tamam mı? Mangalda dedim mangalın kokusunu vereyim. Güzelce dışlarını kızartayım. Ondan sonra böbrek yağını erittim. Üzerine koydum. Kemik suyu ilave ettim. 3,5 saatte pişirdim. Sonuçta bu. Arkadaşlar bak bizde öyle balon yok.
Vay.
Onu size söyleyeyim. Böyle buram buram o mangalda yediğimiz tat tam anlamıyla yok. Ama aynı babamın dediği gibi böyle damağında çok hoş bir koku bırakıyor.
Evet.
Ama bunu tanımlamak, ben şimdi bilmesem bunu tanımlayamam doğrusunu söylemek gerekirse. Ama şunu söyleyeyim. Yani o dışındaki karamelizasyon bence işe yaramış. Yani gerçekten ağzınıza attığın zaman zaten bak hemen dağılıyor et. Ama suyu da etin de böyle çok güzel. Hani damağınızda sanki daha uzun süre tadı kalıyor gibi tarif edebilirim size. Yani böyle <laughs> benim gibi <laughs> biraz böyle çatlak olanlar deneyebilir. Kesinlikle hani biraz fazladan uğraştırıyor doğrudur ama lezzeti çok güzel. Ha normal kavurmadan çarpı 2 mi derseniz değil arkadaşlar. Yani bak onu da size söyleyeyim. Yani bu kadar uğraşmadan da yaparsanız eyvallah.
Ama Mustafa bulan bu pırasa gibi dağılmış. Çok da bir lezzet olmuş. Bu ne var ya, bir daha yaparsan böyle soğanı fazla koy içine ya.
Soğan mı?
He?
Ya soğan zaten et gibi oluyor baba içinde ya.
Vallahi bak.
Vallahi ben çok seviyorum. Bir de soğan da burada hani o tadını kokusunu veriyor ete. Harika.
Kendimi alamıyorum bunu.
Evet. Arkadaşlar ben yani 10 üzerinden böyle 9 vereceğim yani. Gerçekten çok iyi bir kavurma ama benim hani o 10 dediğim kadar baskın değil yani. O aromayı istediğim kadar alamadım.
Abi daha bak ne olsun bak.
Hayır baba, etin pişmesinde, tadında, aromada hiçbir sıkıntı yok.
Bu dana eti bu ya.
Benim sadece hani böyle steak yerken ağzına o mangalın kokusu gelir ya.
Ya vallahi bu bana geldi bilmiyorum.
Yeah. Yani onu böyle buram buram almak istedim ama yok, o kadar değil yani.
Sen neyse.
Evet Hacı Baba.
Allah razı olsun. Eline sağlık.
Afiyet, afiyet. Evet Hacı Baba. Kapatayım, sen onu ye.
Eline sağlık.
<laughs> Afiyet şifa olsun inşallah.
Eh.
<laughs>
Şimdi böbrek yağı ayrı bir lezzet vermiş.
Evet.
Ama bu birazcık biraz şey olduğu zaman dudağı dediği gibi şey yapar.
Dudağını donuyor. Ama evet.
Ama lezzet müthiş.
Evet. Arkadaşlar bu kavurmacıların hepsi böbrek yağı kullanır. Genellikle dana böbrek yağı kullanır. Bu kuzu böbrek yağı. Ama hani lezzet konusunda sıcak yemeniz şartıyla bu kavurma hani tamamen soğuk, o bildiğimiz marketlerdeki gibi de yiyebilirsiniz.
Evet.
O zaman da rahatsız etmez. Ama böyle hani ılık yediğiniz zaman damağınızda, dudaklarınızda böyle bir katman oluşturur. Böbrek yağının özelliği budur ama çok güzel de bir lezzet verir.
Lezzet, lezzet.
Yani bu böyle hani sıcak yenmesi gereken bir kavurma veyahut da tamamen isterseniz dondurun bunu, soğuk olarak da tüketebilirsiniz.
Eline sağlık.
Afiyet şifa olsun hacım.
Ben çok beğendim.
Kapatıyorum.
Devam edeceğim.
Afiyet olsun, devam.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu benim bir fantazimdi. Yerine getirdim. Rahatladım. <laughs> Sıkıntı yok. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazın lütfen. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.